Evet arkadaşlar, Assassin's Creed 3'e hoş geldiniz. Evet, öncelikle duyuru videosunu izlemenizi tavsiye ederim bu videodan önce. Bu uyarımı da verdikten sonra hemen açıklayayım. Assassin's Creed 3'e başlıyorum. Peki neden Assassin's Creed 3? Birincisi, hiç oynamadığım bir oyun. Yani çıktığından beri oynamadığım bir oyun. Seride tek oynamadığım bu oyun, bir de bundan sonraki çıkan oyunlar. Bir de Black Flag çıktı işte. Ondan sonra da 4 çıkacak yakın bir zamanda. Oynamadım yani oraları. Çok istediniz devam etmemi, yani Assassin's Creed serisine devam etmemi çok istediniz. Bildiğiniz gibi Revelation'da bırakmıştım. Peki neden bırakmıştım? Bunun da sebebini söylemiştim. Türkçe yama ile ilgili çok büyük sorunlar yaşadım. Çok büyük problemler yaşadım. Hatta oyunun save ile ilgili de çok büyük problemler yaşadım. Ne yaparsam yapayım oyun save olmuyordu. Bunda da o sorunu yaşayacak mıyım? Hep birlikte göreceğiz. Yaşarsam bu bölümde koymam herhalde. Ama ya bu bölümü koyduysam yaşamamışımdır demektir. Evet. Dediğim gibi o yüzden de Assassin's Creed 3'e başlıyorum. Hem değişen bir seri, yani mesela Ezio gitti. Desmond yok bildiğim kadarıyla. Değişen bir serinin ilk oyunu diyebilirim. Aslında çekmeyecektim çünkü Assassin's Creed serisine kanım ısınmadı. Yani Revelation'dan sonra gittikçe kötüleşmeye başladı. Fakat sizin için, siz istediğiniz için bu oyunu çekeceğim. Ve çekiyorum da. Açıklamayı bayağı bir uzattım. Sıkılanlar olabilir. Ben direkt başlayayım oyuna bence. Tek oyunculu. Evet arkadaşlar. Yeni oyun başlat. Ve Türkçe ama. Altyazı her yer Türkçe. Oyun klasörü olmuyor. Klasör yok. Klasörlü olsun o zaman. Oyun klasörü. Evet arkadaşlar. Bir efsane geri döndü ve başlıyoruz.
When people talked about the end of the world, we locked them We laughed them off.
Evet. İnsanlar dünyanın sonu hakkında konuştuğu zamanlarda onları kilit altına aldık ve ya da onları gördük.
Sometimes, though, but we never took them seriously.
Bazen ikisini asla ciddiye almadık. Bu arada benim bildiğim kadarıyla Desmond öldü.
Maybe. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning, with the abduction of my son.
Aa, babası.
This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny.
Baştan bir spoiler verdim ama Desmond'ın öldüğünü
Nearly lost his life.
duymuştum sanki. Yaşıyor da olabilir.
He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden.
Bu elmayı bulmakta ne uğraştık ya.
Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found.
All of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do.
Altair.
After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus.
Ne yazıyor?
A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching. Bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last.
Vay.
In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know that ominous future, December 23rd, 2012.
21 Aralık 2012. <laughs> Güzel yapmışlar burayı.
None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be.
Güzel yapmışlar.
When it does.
Maya takviminin sonu.
They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of
Bu 21 Aralık'la ilgili bir şey söyleyeyim.
this is where through him, he stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio.
Mayalar şey demiş. Dünya için yeni bir çağ başlıyor demiş 21 Aralık'tan sonra. Hatta çok abartanlar var.
He holds in his hand the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support however we can.
21 Aralık'tan sonra insanlar sadece rüya görüyor gibi bir şey de var, söz de var yani.
His name is Desmond Miles, and he has taught us.
Aslında yaşamıyor. Ölü rüya görüyor gibisinden bir şey var ama gerçek değildir herhalde, ne bileyim. Yani. Aa, Desmond yaşıyormuş beyler, ölmemiş, tamamdır. Yalnız çok parlak lan etraf. Ne oluyor lan? Oo.
We're here.
Tabii Revelation'ı bitirmediğimiz için bilmiyoruz da. Ya ben bilmiyorum. Evet, değişik bir mekana geldik. Desmond'da devam mı yoksa ya? Ben başka karakter var diye sanıyordum ya. Of. Ya öf değil tabii, iyi bir şey de. Ne bileyim.
Let's go.
Şunu tanımıyoruz mesela. Ezio'ya benziyor. O direkt şeyi bize verdin, güzeldir. Güzel. Beyler ormana geldik. <laughs> Yani bildiğiniz ormana geldik yani. Tabii bu Assassin's Creed 3'te ağaçların üstünden hoplama zıplama gibi özellikler de var. Evin içine girme falan. Daha güzel yani. Ezio sen yarpılıyor mu? Ay Ezio diyorum ya, af karıştırdım Desmond. Neresi burası lan? No hope, umut yok falan yazıyor. Aa elma. Vay anasını. Desmond'un eline geçmiş elma. Vay vay vay. Biz neler kaçırmışız ya.
In another moment down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again.
Gençleşmiş bunlar ha biraz. Yaşlanmış yani. Black Flag'de ne olduğunu bilmiyorum da yakında Desmond'ın da akını çıkarırlarsa hiç şaşırmam yani. Düşünsenize beyaz saçlı Desmond. Ha buradan nere? Yo, her yerden gizli yer çıkıyor ya.
I think we're here.
O yavaş yavaş lan yavaş. Yavaş. Biz şeyi kullanabiliyor muyuz? Q'ya basılı tutalım, E'ye basılı tutalım. Kullanamıyoruz. Tamamdır. Bu arada şeyini düşürdün. Desmond. Neyse o. Alamıyor muyuz? İyi tamam almayalım. Zıplayamıyoruz da ya. Nereye geldik lan böyle biz? Çok ilginç bir mekana geldik. Bir yürüyelim bakalım.
Hop yavaş. Kalk. Tamam. Uuu, bir dakika. Çok ilginç bir yere geldik lan biz. Bu ne ya? Ne oluyor lan? Aha. Neydi bu? Yaşam piramidi miydi? Neydi? Besin zinciri. Vay anasını.
The key. You must find the key.
Anahtar mı? Ne anahtarı ya?
Son?
Aha babası. Ha okey.
Sir.
Bir dakika ya. What the fuck?
<sighs> Here we go again.
Yine başlıyor. Hoppa. Gitti.
Desmond?
He.
Do you hear us?
<sighs> Yeah. What happened?
The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay?
Ha.
You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted.
Buraları değiştirmişler ya.
Right. Of course.
Son,
No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way.
O yanında gelen kişi babası.
It's a key. Just no idea where it is, though.
Arkadaşlar bu arada Assassin's Creed Revelation oynamayacağım.
Guess that's why she triggered the bleeding effect.
Bana onunla ilgili lütfen şeyler söyleyin. Ne kaçırdım falan söyleyebilirsiniz yorum olarak.
Juno, Dad.
Ya ilk kez spoiler verin diyorum yani.
She's talking to me.
Spoiler bu işte. Oyunun sonunu falan söyleyin rahatça. Oynamayacağım çünkü.
Okay, Desmond.
Çünkü ne kaçırdığımı merak ediyorum.
While you were, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues.
Test yapacak, okey.
All right. What do you need me to do?
We'll start simple. Walk to the marker over there.
Yavaş mı oğlum? Direkt şey yaptın lan. Yeşil yerde bir etkileşim gösterdi. Space hızlı yürüme. Hiç de hızlı yürümüyor. Koşmak için. Ha. Tamam dur, unutmuşum lan ben. Oraya gideceğiz şimdi.
Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects.
Alıştırma yapmaya devam edelim. Ha tamam. Tamamdır. Devam edelim. Hop. Tamam. Oo, bayağı şey olmuş ya, değişmiş Desmond. Tamam.
Free run your way through this little obstacle course.
Ne parkurunu koş. Koşarım. Bitti. Ha, devam ediyorsun.
That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars.
Tamam. Hoppa. Güzel. Sonra diğerine. Çat.
All you have to do here is jump the gap.
Tamam. Şu aralıktan atlamak o kadar. Şurası mı? Tamam. Devam edelim. Allah gitti. Gitti. Yine gittik. Bir dakika lan, orayı nasıl keseceğiz? Geçeceğiz biz. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Stop Desmond. Stop Desmond. Harbiden stop Desmond. Dur bakayım. Oraya... What the fuck man ya? Şuraya atlayacağız. Lan. Bir dakika, buraya nasıl geçeceğiz? Tamam. Ah! Unuttum, nasıl belli değil mi? Bir dakika, orayı şöyle geçiyoruz. Bunun üstüne duracağız. Sonra tamam. Harbiden unutmuşum ha. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan da buraya. Bitti. Ha, bitmemiş. Of, hayır. Okey. Şimdi lan.
Bu bizi çok uğraştıracak ha. Bir dakika, olmadı yine. Tamam. Buradan direkt gidiyoruz. Hop. Tamam. Devam edelim. Ne oluyor lan?
Synchronization levels look good now.
Aha.
You should be able to build the world.
Vay.
Time to find out what the temple wants from you.
Vay. Artık bunu mu yönetiyoruz Ezio yerine? Gerçi birazcık ne bileyim. İlk başta biraz kanım ısınmadı ama bakalım ne olacak. Sen dünyayı yaratı dur. Ben şöyle bakayım adama falan. Kıyafetler iyi falan. Yani. Yani bu adam artık. Ne yapalım?
Sir? Sir? Everything all right, sir?
Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all.
Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside.
Thank you.
Hangi dönem işliyordu bu oyunda ya?
Where shall I retrieve you once you're done?
Front of the Opera House.
Vay, hiç araştırma yapmadan başladım oyuna da.
And be quick about it. Don't expect to be here long.
Hangi dönemde harbiden?
I'll bring her round at once.
Fransız İhtilali mi? Yok, o galiba 4'teydi. Bu hangi dönem oluyordu bilmiyorum. Yok ama ya. Ölümcül Gösteri bölüm 1. Beyler, bölümü burada bitiriyorum. Bölüm bile başlamadan bölüm 1. Bölümü bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.